Herkese merhaba arkadaşlar, Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Yepyeni bir Pokemon Revolution Online bölümüyle karşınızdayım. En son bildiğiniz gibi Meteor Falls'a ulaşmıştık. Şuradaydık, aynen bu bölgedeyiz. Yani Meteor Falls'a gireceğiz. Patika 111'deyiz. Pardon, 114'teyiz. 114, aynen 114'teyiz. Meteor Falls'u içeri giriyoruz abi. Tabeladan da göreceğimiz gibi. Meteor Falls'ta olaylar olaylar. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Mightyana'mız bu arada Pokemon'ları bayağı kastım abi. Hatta bir tane Numel yakaladım. Hatta daha önceki bölümde bahsetmiştim. Bayağı bir farm yapacağım. Machop ve Numel falan yakalayacağım diye. Abi var ya bak, abartmıyorum. Shiny Machop bile yakaladım. 30 tane falan herhalde, belki daha fazla. 40-50 tane Machop yakaladım. Abi bırak şeyi, IV'si düzgünü, bir tane Adamant çöp halde Machop bile bulamadım ya. Öyle söyleyeyim sana. Yok, düşmüyor. Harbiden Synchronize Pokemon yakalayıp Adamant Nature'lı farm yapmamız gerekecek ileride PvP için. Bir tane düzgün Machop'um olsun istiyordum. Onu Machop yapacaktım. Büyütüp besleyecektim ama olmadı. Harbiden olmuyor. Bulamıyorsun abi. Bak bir tane 10 numara Pokemon buldum. Harbiden Nature'lara hayvan gibi, hepsi neredeyse 30-31. Bu arada bir tane Pokeball var üst tarafta. Geodude geldi. Şuradan run verelim hemen. Ama işe yaramıyor gerçekten. Sonra işte bir tane Numel buldum. Fena değil. 27 atak, 18 defans, 12 speed. Zaten Numel'ın speed'i yok abi. Kassan da speed gelmiyor Pokemon. O yüzden 12 speed olmasının bir esprisi yok. Numel yavaş Pokemon. Special atak 30 güzel. Special defans 21, HP 30. Tank bir Pokemon. Fire Ground bizi Hoenn'de götürecek bir Pokemon. Nature'ı düzgün Nature'lı hiç bulamadım. Zaten Nature'sız olsun daha iyi. Bence daha iyi. Yani çok aman aman önemli değil. IV'leri bayağı güzel olduğu için aldım. Mightyena 35, Ralts 45, Numel 37, Sceptile 37. Takımdan çıkartıp yerine bir tane elektrik Pokemon almayı düşünüyorum. Belki Lombra'yı çıkartabilirim. Duruma göre Azumarill güzel gidiyor. 40 level oldu. Zaten Azumarill'i de toparladık. Azumarill yaptık. Super Power geldi. Play Rough, Surf ve Aqua Tail var. Böyle gidecek. Güzel bir Azumarill olduğunu düşünüyorum. Bence iş yapar. Yani aman aman değil. Hani PvP'de falan çok kullanılacak bir Azumarill değil. Çünkü Thick Fat ability'si var. Naudi yani bir nebze Adamant olsa Adamant Huge Power olması lazım. Aha. Ve Solrock'ı burada görüyoruz. Bununla ilgili olayı da çözeceğiz. Emminin biri bize gel demiş idi. Çok fazla lafı uzatmadan hemen action diyelim ve Jackson'lı action'lı bölümlerimize devam ediyoruz. Mightyena ile başladık. Haydi bakalım rastgele. Önce beni geçmen lazım diyor. Ne diyor?
Hala diyor anlamadım mı diyor. O zaman diyor sana bir ders öğreteyim ben diyor. Eevee'si var. Eevee ile başladı. Fight type saldırımız var. Rock Smash yapalım. Eevee bildiğiniz gibi şu an normal bir Pokemon olduğu için ve tek yer Eevee Zord. Mightyena X almadı. X vermeyecek anladığım kadarıyla. Breloom geldi. O da Fight type. Şimdi Fight ve Grass. Yani buradan Psychic sağlam çakardık. Fight type da Dark type'a bildiğiniz gibi güzel vuruyor abi. Assurance vuralım. Yine iyi vurdu. Mightyena bayağı götürüyor işi. Bir Assurance daha yapalım ama sağlam çaktı Mega Punch'la. Neyse ölmedik en azından. Kritik vurmasına rağmen böyle bir durum söz konusu oldu. Gel bakalım gel. Gel Jackson'cım gel Jackson. Gel Jackson'cım. Linoone var. Hızlı bir Pokemon yüksek ihtimalle derken Rock Smash tek atar mı? Ah be. Neredeyse bitiyordu, super effective. Neyse şey gidecek. Mightyena gidecek. Zaten Mightyena'nın gideceğinden emindim yani. Güzel abi, iki tane Pokemon'unu aldı. Daha ne olsun Allah aşkına ya. Şimdi Normal Ground Azumarill'le şey yapabiliriz. Fight type saldırısı olan Azumarill var. Azumarill alalım. Defansımız da sağlam. Yani bayağı defansif bir Pokemon oldu. Defans IV'si gitti. Defansı çok fazla şey değil de EV'leri defans gitti. Super Power kullanmaya değmez. Aqua Tail yapalım. Linoone hızlı headbutt yaptı. Yani bu kadar vurabilirsin herhalde. Şeyin defansı abi 33 olmasına rağmen Aqua Tail miss mi atıyorum ben ya? Flinch yiyormuşum ya. Ben de diyorum niye vuramıyorum. Abi harbiden flinch yedik. Aqua Tail bir tane daha bas artık öyle ya Linoone. Bir daha flinch verme. Yuh. Böyle bir şey olamaz arkadaş. Vuramıyor da şey de yapamıyoruz. Neyse surf atalım bari. Flinch verip heh, bir tane vur da ya arkadaş, şunu alak ya. Tamam güzel, Linoone da gitti. Yani Jackson bu musun ya? Bu kadar mısın yani? Mightyena tek yenermişim ben sana ha biraz uğraşsam. Oo, Marshtomp. Ground type şey type bildiğiniz gibi water type. Bence Ground'u şeyini yer ya bu. Azumarill Aqua Tail vurduğu zaman yani Ground type'ın oluşunu kaybediyor. İşte çift tip Pokemon'larda bazen bu sıkıntı olabiliyor. Water type. Bu da water type abi. Oha Alakazam. Yani Fairy pek işleyecek mi zannetmiyorum ama Psybeam kullandı. Neyse Dark type. Play Rough bakalım. Hiç vuracak mı çok? Güzel. Çok iyi. Kadabra zor tabi. Hiçbir şey alamadık. Para falan vereydim bari 3-5 kuruş ya. XP'de değilim. Niye? Niye yenildim diyor. Tabi yenilirsin. M ile N geliyor. Magma ve Aqua'dan. M diyor ki yine bizim yeni yeni olan buralarda bir yerlerde diyor. Bu sefer şanslı diyor. M diyor. Ha yine bu çocuk diyor. Zamanımız yok diyor. Bir dakika. Yeniyi gördün mü diyor.
Haydi kandıralım. Evet, şu taraftan gitti diyelim ve kandıralım ne? Bu adama inanmalı mıyız diyor gerçekten. Yine de inanalım, hadi gidelim diyor. Biri yes diyor, biri no diyor. O zaman diyor buralarda hadi, hadi kaybol da git. Solrock da gitti. Bir dakika. Hey, better not come to Mountain Chimney through road. He. Jackson diyor. Mountain Chimney ama bu Solrock vardı burada ya abi. Ben onu görecektim ya. Lazımdı. Görev için lazımdı. Dur. Repel kullanalım. Şuradaki maceralarımıza devam edelim. Ya abi gerçekten sinir bozucu oldu ya. Orada Solrock vardı. Yani Solrock hikayeye göre mi hareket etti acaba? Ben oradan şey no yes deseydim değişecek miydi? Buradan çıkış var. Ya harbiden sinir bozucu bir durum oldu. Halbuki planım böyle değildi. Bence Solrock'ı orada alabilirdik ya. Görebilirdik yani. Bilmiyorum abi. Neyse. Great Ball bulduk şuradan. Şuradan çıkalım. Bu arada başta Ralts var. Ralts kalsın. Şuradan aşağı gidebiliyor muyum? Evet. O Travertine'lerden iniyoruz. Surf falan olsa buradan gidebileceğiz herhalde. Aynen, Surf ile buralarda bir yerlerde garanti şuralarda buralarda bir şeyler vardır. Tabii Surf'ı hala kullanamıyoruz. Mountain Chimney'e gideceğiz. O tarafa gelme melme falan filan dedi. Aha. Burası neresi? Gene bu bize yol vermeyen bir eleman var. Patika 115'teyiz. Görmediğimiz Pokemon'lar falanlar filanlar var. Alteryalar şeyler falan var burada. Swablu'lar var. Evet, bir Pokeball daha bulduk. O Dig. Abi çok iyi be. Çok iyi be, Dig geldi ya. Artık şey yapabileceğiz. Numel'a Dig öğretebilirim. Bak, Numel'a Take Down yerine Dig öğretebiliriz. Abi çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Numel bence Dig yapar herhalde. Yani umarım. Bir dakika. Dig 62. Taunt. Bir dakika. Dig nerede? Thunder Wave. Solar Beam. Mega Drain. Dig nerede ya? Counter. 104 mü? TM07. Horn Drill. Whirlwind. Flash. Yukarı geldim. Bu Dig nerede ya? Heh. Evet. Çok iyi. Take Down yerine Dig'i koyuyoruz. Sağlam bir ground type saldırı. Bu arada iş yapar ve aynı zamanda artık bölgeyi kazabiliyoruz abi. Patika 115'ten Dig alabiliyorduk. Alabiliyormuşuz. Ben de bilmiyordum. Ne yapacağız? Artık mağaralara falan girmemize gerek yok. Güzel bir hamle de gelmiş oldu. Şimdi şu eleman yine bizi yüksek ihtimalle geçirmeyecek. Abi şu Fosil Guy'la falan konuşmam gerekecek herhalde burası için. Collector Hector var. Burada bir tane aşçı var.
Çok heyecanlıymış. Pokemon'la karate öğretiyormuş. Artık benden daha iyi oldu falan diyor. Persim Berry aldık. Berry'leri toplayalım. Berry'leri, berry'leri, al berry'leri, berry'leri. Patika 115'ten şimdi aşağı doğru gideceğiz. Bu arada Mr. Avius var. Wailmer var. Surf yapamıyorum. Çok sinir bozucu. Hala. İki tane yine bizde olmayan Pokemon var. Bunların farmını yapacağız abi. Ayrıca burada bir Pokeball daha vardı. PP Up geldi. Burada elemanlar var. Şu Collector Hector'la bir işimizi bir görelim, müsabakamızı. Patika 115'ten de Rustboro şehrine geri gideceğiz. Rustboro'dan da arkadaşlar kopup şeye doğru. Aa, Swiper var. Swiper var. Psychic at. Dark type'a aynen süper efektif. Poison olduğu için güzel XP geldi. Ralts'u da 50 yapacağız. Dediğim gibi Magical Leaf yerine şeyi kullanmayı vermeyi düşünüyorum. Dream Eater. Yani ileride o saldırıları değiştiririz de. Expert Timothy var. Buradan aşağı doğru gidebiliyoruz. Buradan yandan gidebiliyoruz. Ve Pokeball var. Çok iyi. Zinc bulduk iki tane. Bu arkadan gidemiyorduk eskiden, hatırlarsınız. Şimdi kızça Sharin var. Surf'le buralara falan gidiliyor herhalde. Expert Timothy var. Buradan geçemiyorum. Expert Timothy ile sana biraz diyor bilgelik öğreteceğim diyor. Hariyama. Abi şeye gelebilecek 10 numara Pokemon geldi Ralts'un karşısına. Tek Psychic 46. Çok iyi. Meteor Falls'taki olayları tamamladık. Şimdi tekrar Mountain Chimney'e gitmek için şuraya geleceğiz. Bu bölgede Fiery Path'te bildiğiniz gibi orada Mountain Chimney'e giden bir tane cable car vardı. Yani teleferik vardı. Ralts'u şu an hala kasmayı düşünmüyoruz. Curly'e olmayacak. Evet, kızça Sharin'le tekrar kapışıyorum. Namo'la dik öğrettik. Daha ne olsun abi, 10 numara. Wailmer var. Magical Leaf'i de kullanabiliriz. Süper efektif. Aha, ölmedi ha. Wailmer zaten çok canı vardır. Astonish kullandı. O da Ghost type bir saldırı. Psychic type Pokemon'lara karşı sağlam vuruyor. Güzel XP verdi yine. Şurada daha elemanlar var. Onları deneyelim. Ralts biraz atlasın. Lombre devam ediyor. Azumarill devam ediyor. Sceptile ile Lombre arasında bir değişim yapılabilir duruma göre. Dediğim gibi Lombre kalabilir ama Sceptile yerine daha şimdi Ludicolo yapacağız onu. Oh, şurada hamakta biraz sallanalım. Haydi devam. Yukarı çıkalım. Yukarıda elemanlar var. Onları da tokatlayıp buradan yolumuza devam edeceğiz. Kapışmıyoruz mu? Pokemon'la beraber diyor meditasyon yapıyoruz diyor. Ama yeteri kadar Bellsprout. Sakin bir bölge değil diyor burası. Evet abi. Burada şu eleman ne diyor?
Birkaç tane nadir Pokemon'um var diyor. Sana göstermemi ister misin diyor. Sonuç? Hiçbir şey. Yani boş boş konuşuyorsun. Burada bir Pokeball daha var. Bunu da aldık mı? Evet, Pokeball'dan Pokeball geldi. Şu eleman ne yapıyor? Bunları daha önceden bakmıştık abi. Yani Solrock'ı gördüm ben abi ya. Ne diyor? Şu mantarları da alamıyoruz. Bu mantarları toplayamıyorum hepsini. Sadece sanırsam Petalburg ormanlarındakileri toplayabiliyorum herhalde. Ve abi tekrar Rustboro şehrine geri döndük. Bu arada o Solrock'ı gördük mü görmedik mi emin değilim. Şu Solrock isteyen bir emmi vardı. Patika kaçtaydı? Ben onu bir yerlere not almıştım. Patika 116'daydı. Acaba o Solrock'ı görmüş sayılıyor muyum? Yani ben orada cevabı yes değil de no deseydim, yani kayboldu falan deseydim, acaba Solrock'ı almadan mı gideceklerdi? Benle kapışacaklar mıydı? İşte bilemedim ya. O durumdan emin olamadım. Şuradan yukarı doğru bir gideceğim. Patika 116'daki elemana bir bakacağım, soracağım. Acaba bir sıkıntısı var mı? Ve bunlar resetlenmiş abi. Marill var. Mightyena ile hemen bir tane çakalım. Rock Smash. XP verecek mi ki acaba? Ya da ne kadar verecek? Ha, ölmedi. Bubble Beam. Assurance. Çok az bir şeyler verdi yani. 3-5 kuruş. Patika 116 eve tekrar gireceğim. Dediğim gibi orada Solrock ve Lunatone isteyen bir eleman vardı. Onunla ilgili bakalım. Yani Solrock'ı görsem belki şey olacaktı ama olmadı. Yemedi. Buralar da sıfırlanmış ha. Poochyena geldi. Vay be, ne zamanlardı be. Ben bu arada Mightyen'i daha arada yakalamıştım. Daha doğrusu Poochyena olarak yakalamıştım. Şimdi Bugcatcher'dan sıyrılacağım. Buraya tekrar yukarı çıkalım. Bunlar sıfırlanmış abi. Skitty var. Aa, bizde Skitty yok hiç ha. Dur bir tane Skitty yakalayalım. Salla Pokeball'u. Girer mi acaba? Bak hiç yokmuş. Burada görmediğimiz Pokemon Skitty'ymiş demek ki. Çıkma be. F. Neyle vuracağız ki şimdi buna? Oğlum bizim bundan hipnosis yapacağım, şey yapacağım. Fake out'u var. Dur bak. Rolls'la hipnosis yapacağım. Uyutacağım. Öyle bir tane Great Ball atsam bence hiç vurmadan yakalayabilirim. Çünkü vursam, neyle vursam ölecek bu Pokemon. Bunun kaçışı yok. Failed. Şöyle hipnosis yapalım. Uyusun. Bence yakalayabilirim. Çok Pokeball'um da kalmadı. Failed. Ha dur. Aynen. O failed'miş, ben değil. Great Ball atsam bence girersin. Yani uğraştırma bizi. Pokédex'i tamamlıyoruz abi. Süper. Süper. Kal orada. Çok önemli değil nasıl bir Skitty oldu. Şu evdeydi. Bak şu evdeydi. Aynen bunlardan bir tanesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Umarım diyor eşim gelir yakın zamanda. Bu evde değil miydi ya?
Söylenti doğru mu diyor ama hala aynen. Bu Pokemon Ranger'dı yanlış hatırlamıyorsam. Fakat şey yapamıyoruz abi. Olayı değiştiremiyoruz. Gerçekten sinir bozucu. Şu berry'leri alalım. Beedrill çekil şuradan. Sıvış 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 sıvış. Sıvış sıvış kaç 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 kaç. Şimdi buradan dik yapıp artık çıkabiliyoruz. Çok iyi oldu. Ne? He, deliği görmeden şey yapamıyorsun. Geçemiyorsun diğer tarafa. Şimdi ben nereye gideceğim abi? Tekrar buraya Rusturf şehrinden Vendertorf kasabasına geleceğim. Mauville şehrinden yukarı çıkacağım. Fiery Path'e gideceğim. Hızlıca şimdi içeriden geçeceğim arkadaşlar. Aha, Pokeball da resetlenmiş ha. Ama Hiker da resetlenmiştir. Aynen. Bunları da alalım. Geodude'u var. Güzel. Mightyena tek tek atar bunlara. Hızlıca içeriden sıvışıyorum. Rock Smash vuralım. Buradan da Sand Attack yerine bir saldırı daha koyarız ileride. Numel'a dik iyi oldu. Numel'ı yakalamamız iyi oldu abi. Dediğim gibi hikayenin gidişine kadar iş yapar bu Numel. Ver abi bir tane daha Rock Smash. Hızlıca şimdi gitmemiz gereken yere gidelim. Mountain Chimney'e gitmek için o şu elemanlar uyuyordu hatırlarsınız. Cable Car'ın kapısı kapalıydı. Oraya gireceğiz şimdi. Gideceğiz ve orada tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi bölümü sonlandıracağız. Bir sonraki bölüme kalacak. Fakat şimdi hızlıca benim buradan geçmem gerekiyor. Ama bu NPC'ler beni rahat bırakmıyorlar. Buraların sıfırlanması biraz kötü olmuş açık söylemek gerekirse. Bu arada bu mağaranın da diğer ucundaki dig yapılan yeri görelim ki bu bizi uğraştırmasın. İleride sağa sola gitmek için yine kullanacağız bu bölgeleri. Bu arada Mightyena'da 3-5 kuruş exp alıyor. Numel ve Mightyena'ya 40 Mightyena'ya ileride de çok ihtiyacımız olacak. Senaryo gereği. Aynı zamanda güzel bir Dark Type Pokemon. Defansı biraz az ama yapabileceğim bir şey yok. Yani bulabildiğim en iyi Poochyena'yı Mightyena yaptım. HP up bulduk. Güzel. Item toplayalım abi. Hızlıca şuradan çıkıyoruz. Şu elemanlar da bize bir türlü geçişe izin vermiyor. Harbiden sinir bozucu bir durum. Yola devam. Bu da mı sıfırlandı şimdi ya? Heh dur. Güzel. Çıktık oradan aradan. Bunun geçişi sanki bu taraftaydı. Buradan çıkınca o deliği göreceğiz diye düşünüyorum. O digi yapıp o kapıyı açmamız lazım derken Geodude geldi. Hemen run verelim. Şuradan kaçalım. Ver run kaç. 40k paramız var. Heh aynen. Dig bölgesi burada. Şimdi o delik bu deliğe gidiyor. Evet. Bak.
Evet be abi. Süper ya. Tamamdır. Bu iş çözüldü. Güzel, artık dik kullanabiliyoruz. Şimdi buradan hızlıca çıkacağım. Dediğim gibi Rustaf tünellerinden çıkıyoruz. Geodude geldi. Sinir bozucu. Ver lan. Böyle tam hikayeyi çözüyorum. Bir şey yapacaksın. Bir tane Pokemon atlıyor ya. Harbiden çok gıcık oluyor. Bu arada biz niye öbür tarafa gitmişken şey almadık ya? Aa, buradan da dik yapabiliyoruz. Burası nereye gidiyor? Oo, çok iyi. Oo, buradan bir sürü bağlantı kurabiliyoruz ha. Abi 10 numara oldu. Artık oralara da hiç girmeye gerek yok. Bak, Western segmente gidiyorum. Aynen. Buradan şimdi şehre tekrar gideceğim. Oradan gitmişken Pokeball alayım bayağı bir. Abi çok iyi. Ben bu olayı sevdim ha. Artık hiç sağa sola gitmemize gerek kalmayacak. Bu arada Pokédex'e bir tane daha Pokemon eklemiş olduk. Öbür tarafta da bayağı Pokemon yakaladım. Numel yakaladım, Machop yakaladım. Dediğim gibi bizde olmayan başka Pokemon'lar vardı. Swiper falan yakaladım. Fakat şeyi yakalayamadım. Swiper'ın ezeli düşmanının adını unuttum bir an ya. Adı neydi ya? Zangoose ha, aynen. Swiper'la Zangoose'lar bildiğiniz gibi animede de falan çok kapışırlardı. Ezeli düşmanlar. İşte Zangoose yakalayamadım. Şuradan Pokemarket'e gelelim. Pokeball alacağım ya. Diğer taraflarda hep Great Ball satıyorlar. Great Ball çok pahalı. Farm yaparken falan, bir de Pokemon Hunt yaparken. Heh, şunlardan bir ver abi, 50 tane ver ya. 40k para var. 50 tanesine biz bunun 10k vereceğiz. 30k para kaldı. Ne güzel. Çok güzel. Hoppa. Tamam. Haydi. Let's go. Şimdi dediğim gibi şu dik bölgelerini kullana kullana buradan çıkacağız. Bu taraflarla artık işimiz kalmadı. Hızlıca şu bölgeden çıkıyorum. Şu Cable Car'ın kapısı açılmış mı, açılmamış mı? Bakalım hikaye bizi nereye götürecek? Hızlıca o bölgeye doğru gidelim. Buradan switch. Bug Catcher Jane. Jose'ymiş pardon. Jose. Ne Jose'si lan? Nincada. Aha, Nincada da bizde yokmuş. Abi biz hiçbir şey yakalamamışız ya. Vallahi bak. Gel abi Rolls'a. Allah Allah, nasıl bende hiç Nincada denk gelmemiş mi ya? Bunlar hem item da tutuyor ha. Bu arada Skarmory falan da yakaladım. İleri geç geri bölgelerde konuşamadım. Orada da bayağı item tutuyormuş Pokemon'lar. Bayağı hem Numel için Carkol falan bulduk. Skymore'den Fly type Pokemon'ların hasarını arttıran itemlar geldi. Skymore'lerden. Gayet güzel itemlar bulduk abi. Hypnosis düştü, uyudu. Süper. Ver abi Pokeball'u. Bakayım direkt Pokeball'a girecek mi acaba uyurken? Yani hiç Great Ball'la falan uğraşmasak. 6 level'sın ya. Yapma ya. Senin topa kafa atıp kendin içeri girmen lazım. Allah aşkına şu duruma bakar mısın ya? Şimdi bizi bayağı uğraştıracaksın yani.
Dur şimdi. Tekrar fight diyorum. Hypnosis diyorum. Great Ball atacağız, yakalayacağız yani. Uyurken Pokemon'un Poketop'ta kalma şansı daha yüksek arkadaşlar. Yani Ultra Ball mu attıracaksın kendine? Allah'ın Ninkadasısın ya. Ya şimdi kal, uğraştırma bizi işte. Yani 600 Poke dolara mal oluyorsun bize ya. Bir tane Pokeball attık. O da 50 mi ne? Yani lan içeri girmeyeceğiz. Dur. Hı. Şimdi hızlıca buradan ver abi. Vertendorf kasabasına Digle. Hoppa. Abi var, çok iyi oldu ya. Gerçekten çok iyi oldu. Şuranın müziği de çok güzel. Patika 117. Burada da her şeyi yakaladık abi. Bak. Şimdi Fiery Path'ten yapıştır. Fiery Path'e geleceğiz. Dur, kasabaya gidiyoruz. Şu Master Ball'u alamıyoruz. Bununla daha önceden de bahsetmiştim. Troll abi. Adamlar full troll ya. Hızlıca buralardan sıvışıyoruz. Bunların hepsini zamanında yendik. Daha resetlenmemiştir. Acaba burada dig bölgesi var mı? Kazılacak yer var mı? Mağaraların içinde sağda solda belki bir yerlerde vardır. Daha surf almamız lazım. Balance patch lazım. Surf'ü falan öğrendiğimizde buralarda daha yüzme bölgelerine gireceğiz. Sulara gireceğiz daha doğrusu. Sulardan daha yapılacak işler var. Yani daha çok iş var abi. Buradaki gym liderini yenmiştik. Mauville şehrini. Gym liderini. Hemen Center'da Pokemon'ları toparlayalım. Ve rotamıza bakalım. Yukarı doğru yapıştırıyoruz abi. Fiery Path'e gideceğiz. Bakalım yol açıldı mı? Bayağı uzun bir yolculuk oldu. Git git bitmiyor. Güzel. Bunların hepsini yendik zaten. Buraya giremiyoruz. Bunları yendik. Bu suyu da yüzemiyoruz. Tıkır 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 yollarda devam. Buradan yukarı doğru gidemiyorum. Backpacker Emory. Ve arkadaşlar asıl bölgeye geldik. Cable car açılmış mı? Cable car'ın kapısı boş. Evet, binip artık Mountain Chimney'e gidebiliyoruz arkadaşlar. Uzun bir yolculuk oldu. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Meteor Fall olaylar çözüldü. Dig öğrendik. Artık mağaralarda geçmemize gerek yok. Dediğim gibi bir bölüm daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.